Evet dostlar, hoş geldiniz. Bugün ASUS ROG Ally üzerinden OBS ayarlarımı göstereceğim sizlere. Şimdi bildiğiniz üzere ASUS ROG Ally'da canlı yayınlar yapmaya başladım. Ve 2 günden beri canlı yayın yapıyorum ve sonuçlarını çok iyi gördükten sonra bu videoyu çekme kararı aldım açıkçası. Şöyle söyleyeyim. Birkaç tane önemli ayar var. Bu aslında size de bağlı bir durum ama Asus ROG'da güzel çalıştığını düşündüğüm ayarlar bunlar. O yüzden onları göstereceğim sizlere şimdi. OBS ekranımızı açıyoruz. Ben şu anda kayıt yaptığım için bazı ayarları değiştirip değiştiremeyeceğim. Aklınızda bulunsun. Şu anda OBS ekranımızı açtıktan sonra şu kaynaklar kısmına 3 tane şey ekledim ben. Video yakalama, yani eğer yayın yapmak istediğiniz zaman kamera kullanmak istiyorsanız buraya sağ tıklayıp ekle diyerekten video yakalama bunu aktif etmeniz gerekiyor. Ekran yakalamada şu anda ana ekranı gördüğünüz gibi videoyu da o şekilde kaydediyorum. Bunu mutlaka eklemeniz lazım zaten, yine buradan ekle diyerek ekran yakalamaya tıklamanız lazım. Oyun yakalamada oyuna girdiğiniz zaman ki videoyu kaydettiği kısım, buradan da yine aynı şekilde oyun yakalamaya tıklamanız gerekiyor. Şimdi ilk problemlerden bir tanesi, eğer yayıncılığa yeni başlıyorsanız benim gibi ve OBS'ten de hiçbir şey anlamıyorsanız ufak bir problem var. Bunu hemen size göstereceğim. Yayın açtığınız zaman normalde telefonda tam ekran gözükmesi gerekirken yarım gözüküyordu. Bunu da ben şu şekilde bir tane video izleyerek açıkçası hallettim. Oyun yakalamaya sağ tıklayıp buradan dönüştüre tıklayıp buradan ekranı genişlet kısmına tıkladığımız anda artık yayınlarımız tam ekran genişlemiş bir şekilde yayın yapmaya başlayacağız. Bunu aynı şekilde yayın, yani ekran yakalamayı da ben ne olur ne olmaz yine genişlet dedim gibi problem yaşamayalım diye. Şimdi ben ayarlarımı göstereceğim size. Buradan sağ alt taraftan ayarlar buna tıkladık. Genel ayarlar, bunları hiçbir şeyde ellemedim açıkçası. Yani birazcık UI tarzı şeyler bunlar. Yayın ayarları, eğer YouTube veya Twitch üzerinden yayın yapacaksanız buradan Twitch'i veya YouTube'u veya Facebook fark etmez, size kalmış bir şey. Bunu seçmeniz gerekiyor. Burada da sunucu kısmına geldiği zaman, yani burada hesap, bunu zaten otomatik kendisi şey yapıyor, ayarlıyor.
Buradan da hesap bağla kısmına tıkladığınız zaman sizi YouTube hesabınızın hangi Gmail'ine aitse ona yönlendiriyor. Ona tıklamanız gerekiyor ki YouTube hesabınıza bağlanın. Şimdi çıkış kısmı burada, bunları şu anda kaydı bundan aldığım için elleyemiyorum ama gelişmişi ayarladım. Yayın kısmına da geldiğimiz zaman bak burada önemli olan şey video kodlayıcı. Biz Asus ROG Ally'da malumunuz işlemci üzerinden oyunları oynadığımızdan dolayı X264 işlemciden yayın yapmaya işlemci üzerinden yayın yaptığımız ayarımız bu. Bunu zaten burada çok fazla bir seçenek çıkmayacak. Mecbur bunu seçmek zorunda kalacaksınız. Çıkışı yeniden boyutlandır. 1920'ye 1080p olarak ayarladım. Bu oran kontrolü CBR, yani bunu ben değiştirmedim. Tam olarak ne olduğunu da bilmediğimden dolayı değiştirmedim açıkçası. Bit hızı tamamen benim internet hızıma bağlı bir şey. Ben 70 ila 80 megabit'e 10 ila 14 download alıyorum. Yani buraya 14 download demek 14.000 kilobit yazabilirsiniz demek ama ne kadar çok yükseltirseniz o kadar çok işlemciyi yoracaksınız. Ben bunu 5000 olarak ayarladım. İstesem 6000, 7000 de ayarlayabilirim ama bu sefer laglar, takılmalar meydana geliyor. O yüzden ben bunu 5000 de ayarladım. Anahtar kare aralığı 2 saniyeye ayarladım. Bunu bir tane video izledim. Adam o şekilde ayarlayın dediği için 2 saniye ayarladım açıkçası. CPU kullanımında very fast. Bunu ayarlayın demişti. Profil high ve ayarlar, yani diğer ikisi de boş seçenekler. Kayıt kısmı bu şekilde. Zaten ayarlarını değiştiremediğimden dolayı. Ses burada 160 olarak ben bunu 192 ayarlamıştım ama 160'a tekrardan geri çekmiş kendini. Bu tamamen sizin mikrofonunuzla alakalı bir durum. Tekrar oynatma ara belleği de 20 saniye demiş ama ben bunu düşürmüştüm. Tekrardan 20 saniye çekmiş kendini. Bu da bildiğim kadarıyla, yanlış bilmiyorsam eğer, canlı yayının ne kadar geç geleceğiyle alakalı bir şey. Yani 20 saniye geriden geliyor gibi bir şey düşünebilirsiniz. Bunu ben normalde düşürmüştüm. Tekrardan eski haline geri gelmiş. Ses kısmı da burada önemli olan şey, eğer bir yardımcı mikrofonunuz varsa, mesela benim şu anda ben kameramdan ses alıyormuşum ekstra olaraktan. Burada diyelim bir HyperX Quadcast'iniz var diyelim. Burada zaten çıkacaktır. Onu seçmeniz gerekiyor. Masaüstü sesi de yine istesem aslında şeyi ayarlayabilirim. Ama ayarlamamışım.
Video kısmı önemli. Bu bizim 1920'ye 1080 tuvalimiz, yani buradaki çerçeve var ya. Bu 1920'ye 1080p olarak ayarlamamız gerektiği söyleniyordu. Ben de o şekilde ayarladım. Ama yayını 720p yapmak istedim. Çünkü 1080p de yayın yapmak birazcık zorlayacaktır cihazı. 720p'ye 60 FPS olarak ayarladım. Bunu isterseniz 30'a da çekebilirsiniz ama yayın gerçekten çok kötü gözüküyor o zaman. Bunu da 16 örnek. Yani burada arkadaşın söylediği gibi, videodaki izlediğim arkadaş, iyi bir işlemciniz varsa bunu 32'ye çekebilirsiniz. İyiden birazcık kötü bir işlemciniz varsa 16'ya çekebilirsiniz. Çok kötü bir işlemciniz varsa bunu kapatabilirsiniz diyordu. Ben işlemcisine güvendiğimden dolayı bunu 16 olarak ayarladım ama bir de kapalıda da bir denemek istiyorum, acaba ne kadar fark ettirecek vesaire diye. Herhangi bir kısa yol ayarım yok. Buradaki şeylere de gelişmişler vesaire. Bunlara da dokunmadım. Yaptığım ayarlar aslında hemen hemen bunlar. Bunun sıralaması bu şekilde olması gerekiyormuş. Video yakalama, yani benim kameram en yukarıda olacak ki katman mantığı var aslında. En yukarıda olacak ki gözüksün. Ekran yakalama bir altta, oyun yakalama arka planda. Yani oyuna girdiğimiz zaman almış olduğu ekran olduğu için onu da en alta alıyoruz. Ama burada ekle kısmında istediğiniz herhangi bir mesela tarayıcı kısmı var. Bunu ben görmüştüm. İşte buraya Discord'unu falan eklemişti adam. Ben şu anda çok basic bir yayınlar yapacağımdan dolayı daha henüz bu işlere girişmedim. O yüzden şu anlık buna ihtiyaç duymuyorum açıkçası. Yani ASUS ROG üzerinden yayınlar yapılabiliyor. Çok güzel yapılıyor. Yani ben beğendim açıkçası. Biraz FPS düşüyor. Aklınızda bulunsun. Ben normalde CS2'de ortalama 150-160 FPS falan alırken bu 110'lara 100'lere kadar düştü. O yüzden yayın yaparken hikayeli oyunlar oynamanızı öneririm. Ki bir de şöyle bir durum var ama. Hikayeli oyunun da grafiğini düşürmeniz gerekiyor. 1080p'yi alırsanız büyük bir ihtimal droplar yaşayacaksınızdır. 720p'yi almanızı öneririm hikayeli oyunlarda da. Yani benim anlatacaklarım OBS'i ben genel anlamda tanıtma videosu değil bu. Yani biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Çünkü ben de çok hakim değilim açıkçası. O yüzden benim ayarlarım bu şekildeydi. Ben bu ayarlar ile gayet güzel sonuç elde ettim. Yani yayınım arkadaşlara da teyit ettim açıkçası. Yayınım takılıyor mu, takılmıyor mu şeklinde. Gayet akıcı olduğunu söylediler. Bu kadar. Yani izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.